Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte acaba kement nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Hem arkadaşlar en komik <laughs> resmi seçmişim. Lisa Türkiye, Amerika, Kore yaptım da ondan kalan resim şuralarda bir yerde vardır. Kanalımdan bulabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kement nasıl yapılır onu öğreneceğiz. İlk başta şu fırça yerine giriyoruz arkadaşlar. Ve dönüştürmenin altında bir kement kısmı var. Bakın halka şeklinde. Oraya giriyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir manzara çıkıyor. Çok normal. Evet arkadaşlar. Sonra da istediğiniz kadar böyle uzatın. Ve saçınıza, saçınızı ayarlamak için böyle esnetebilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. Çok eğleniyorum ben saç boyamı yaparken. Bu yüzden bu çok pratik geliyor bana gerçekten. Yoksa biliyorsunuz beni, e, yani bir saatte bitiremiyorum ama bunun sayesinde hemen iki dakikada bitirebiliyorum. Gerçekten öneririm. Çok pratik bir şey. Evet, bir tanesini deneyelim mesela. Mesela diyelim, bakın her yere saçırıyorum. Ama sadece yaptığımız kısımlar boyanıyor arkadaşlar. Bakın boyuyorum, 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 boyuyorum. Sadece kement kısmı boyanıyor. Çok pratik. Evet arkadaşlar. Ve ne yapıyorsunuz? O da çok pratik arkadaşlar. Yine fırça yerine giriyoruz. Ve yine dönüştürmenin altında kement kısmına giriyoruz. Ve arkadaşlar böyle kare bir kısım çıktı. Bakın gösteriyorum. Kare bir kısım çıktı. Böyle okla gösteriyor, yandan ok. Oraya tıklayalım ve kementimiz kaldırıldı arkadaşlar. Zaten sonrasında biliyorsunuz bulanıklaştırmaya giriyoruz ve boyuyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu kementi çok seviyorum. İnşallah size de yardımcı olmuşumdur. Görüşürüz. Bay bay.